Maşallah, maşallah.
Aman ha gençler. Bak gözünüzü seveyim, bu süt meselesi Meryem Hanım'ın kulağına gitmesin. Yoksa onca yıllık işimden olurum.
Sen gönlünü ferah tut Sadık abi. Bizden yana sıkıntı yok.
Eyvallah.
İşler nasıl gidiyor Sadık abi? Yazıhane, yoğurthane falan.
Allah Halim, maşallah var, yoğurthane takır takır çalışmaya başladı. Yani ilk mahsul şimdi çıkmıştır. Yazıhaneye gelince de ara sıra uğra da çay içelim oğlum. Ha? Hem biz yoksak da Badegül var.
İyi iyi hadi maşallah maşallah. İnşallah yine eskisi gibi efsane yan basmaz yoğurtlarını satıp market raflarını şenlendirirsiniz inşallah Sadık.
İnşallah be Seyfettin. Hadi hayırlı işler olsun size.
Selametle.
Eyvallah. Eyvallah abi.
Dikkatli ol. Hadi paşalar acıkmadık mı ya? Kahvaltıya bekleniyoruz. Hadi kalkın gidelim.
Baba Şakir'i taburcu ediyorlarmış. Onu çıkarmamız lazım.
İyi o vakit siz nasıl istiyorsanız öyle edin ya. Çanaksıza da selam edin benden. <laughs> Abi güğümleri de toplayın da öyle gidin olur mu paşalar?
Tamam baba.
Hadi.
Aleykümselam.
Sen al onu abiciğim.
Meryem abla, beni sormuşsun.
Ha, sordum ya Recep. Gel gel. Gel. Gel otur şöyle bakayım. Heh. Oğlum ne yaptın, minibüsü yaptırabildin mi? Ha?
Yok be abla, yaptıramadım. Çok para ya. Yani masrafı çok. Minibüsü satsan o kadar etmez zaten. Ne yapacağım bilmiyorum.
Allah Allah. Üzülme be oğlum. Cana gelecek mala gelsin. Ya sana bir şey olaydı ne yapardık biz ha?
Olsaydı ne olacaktı be abla? He? Anamın babamın yanına göçüp giderdim işte, ne güzel.
Allah Allah. Ettiğin lafa bak be Recep. Hayret bir şey. Neyse dur. Çözeriz. Al bakayım sen şunu. Hı. Üzme kendini hadi.
Yok abla, kabul edemem. Çok para bu. Hem bugüne kadar her zaman yardım ettin ki sen bana zaten. Allah eksikliğini göstermesin abla.
Oğlum ablamın lafını dinle. Al şunu, borçlarını öde, sonra ödersin zaten hadi.
Meryem abla, o zaman ben bunu almayayım da hesap iyice bir çıksın bakalım ortaya. He? Haber veririm ben sana o zaman.
Hey.
Allah senden razı olsun be abla.
Hadi olsun hadi bakayım hadi. Hadi uğurlar ola hadi.
Gidiyorum ben.
Hadi git. Hadi koş. Güle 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 güle.
Günaydın ya. Vallahi gece canlı yayında takılınca geç yattım, zor kalktım vallahi.
Günaydın Efe.
Sen ne yapıyorsun?
Kızlar uyanmıştır. Şimdi Duru'yu tebrik etmek lazım, ayıp olmasın. Allah'tan teyzem de erkenden çıktı, rahat rahat konuşacağım. Şuraya bak. Mustafa Ali'nin Duru'yla muhtarın Şakir. Hala inanamıyorum vallahi.
Hop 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 hop. Sen ne yapıyorsun Badegül abla? Geceden sabaha çok şeyler değişti. Senin hiçbir şeyden haberin yok herhalde.
O ne demek Bilge Kedicik?
Bilge Kedicik mi? Ya benim ismim üç harfli diye mi böyle oluyor ya? Acaba kulakta yarım kalmışlık hissi mi veriyor? Efe. Keşke ismim Efecan olsaydı ya. Yok yok, Efe Berk.
Efe, bana bak. İsmine takılacak bugünü mü bulduk? Ne biliyorsan söyle hemen. Ne olmuş geceden sabaha ne değişmiş anlat.
Dün Samim abi canlı yayın yaptı isteme işini. Muhtar Şakir abiye Dudu abla istedi.
Sen yanlış anlamış olmayasın. Olur mu öyle şey ya? Duru'yu isteyeceklerdi.
Seyrettim diyorum ya. Canlı canlı. Hatta istiyorsan teyit etmek için Canberk'i arayalım.
İyi ara bakayım bir.
Garfield, işim var şimdi, uğraşamam seninle, hadi.
İşim var dedi kapadı ya. Ne işi var acaba? Kesin elini cebine sokmaya çalışıyor. Çünkü başka bir önemli işi yoktur bugün.
Dur ben bir Halim'i arayayım o zaman.
Sen niye Halim'i arıyorsun ki şimdi?
Sen Canberk'i aradın konuşmadı. Ben bir Halim'i arayayım. En dolambaçsız şekilde öğrenelim şu işi.
Sen bence Canberk'i ara. O senin telefonunu kessin açar.
Ayrımcılığa karşıyım Efe'cim. Konuşacaksa seninle konuşsaydı. Neden seni adam yerine koymuyormuş ki?
Abi dur şurada dur. Badegül arıyor. Rahat konuşayım.
Eyvallah kardeşim.
Efendim Badegül.
Halim, nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun Badegül. Bu saatte sen hatırımı sormak için mi aradın?
Evet de bir de şey var. Dün sizde isteme oldu ya, ben aslında onu soracaktım. Efe Samim'in canlı yayınını izlemiş de Şakir'e Dudu'yu istediler dedi. Şimdi ben de tebrik etmek için arayacaktım. Yanlış bir şey söylemeyeyim diye önce seni arayayım dedim.
İyi yapmışsın Badegül. Kızlar kendinde değildir şu an. Şok geçiriyor olabilirler. Efe doğru demiş de eksik demiş. Muhtar Şakir'e Dudu'yu, Velidemir'e Duru'yu istedi. Dudu'yu verdik, Velidemir'i düşünüyoruz.
Aa, akşam neler olmuş ya? Duru Şakir değil miydi o?
Neyse. Ben seni telefonda tutmayayım Halim. Senin işin vardır.
Yok yok, işimi hallettim ben. Biz şimdi Şakir'in yanına gidiyoruz. Hastanede şu an.
Hastanede mi? Nesi var?
Ufak bir hayalle karışık çanak kırıklığı diyelim. Biz de şimdi sizin evin oradan geçiyorduk, oralardayız.
Ha durun geçmeyin ya. Yani geçip gitmeyin. Beni de alsanıza ya.
Tamam, tabii Badegül. 2 dakikaya oradayız.
İyi tamam.
Abi Badegül de gelecek, onu da alacağız hadi.
<laughs> Hadi.
Ben çıkıyorum.
Şş, sen Halim abiyle mi gideceksin? Olmaz öyle şey. Laf sözü falan olur şimdi.
Niye laf söz oluyormuş Efe?
Ne kızıyorsun ya? Sen Canberk abiyle giderken beni de almıyor muydun yanına laf söz olur diye? E bu da aynı şey değil mi?
Değil. Hastaneye gidiyorum ben hem. Ne var yani bunda?
Tamam işte ya. Ne var yani ben de Şakir abi de oluşan travmayı yerinde incelemek istediysem? Hem sen öyle dersin diye ben de böyle diyeyim dedim. Yoksa gelmek için yani. Yoksa bana ne laf olmuş söz olmuş.
Aman, aman. Hiçbir şeyden de eksik kalma. İyi tamam gel.
Bu hakikaten Canberk'e güvenmiyor ya. Ama Halim'e güveniyor. Allah Allah.